Man down, where you from, nigga? Fuck do you know where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte CoinList borsasında ön satış açılmış olan yeni bir coin'i değerlendirme alacağız. Potansiyel var mı, bizlere nasıl kar bırakır? Hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Coin'imiz COVALENT adlı coin arkadaşlar. Hemen şunu açalım. Bu arada bu tür bilgilere herkesten önce ulaşmak istiyorsan lütfen aşağıdan kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirdiğine emin ol. Şimdi arkadaşlar ben coin'in içeriğini araştırdım. Coin'imiz blockchain tabanlı bir proje oluyor. Veri güvenliği, veri akışı üzerine kurulmuş olan bir proje. Çok sağlam destekçileri var. Buradan içeriğini sizler de isterseniz ekstradan okuyabilirsiniz. Benim sizlere yaptığım bilgilendirme yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece kendi görüşlerimi iletiyorum. Burada da coin'imizin ekonomisini çizelge haline getirmişler. Biz arkadaşlar public sale'den, yani halka satıştan %3'lük bir kısmını alabileceğiz komple arzdan. Hemen şöyle aşağıya indiğimde burada tamamen seyretilmiş tedarik, yani üsttekinin yine rakamsal hali bulunuyor. 6. ayda dolaşımdaki az bu şekilde bir plan yaptıklarını belirtmişler bizlere. Bu şekilde süreyi uzattıkça coin miktarını arttıracaklarmış. Başlangıçta 1 milyon adet olacak demiş. Stake ödülleri vesaire olacak. Burada da tokeni serbest bırakma politikası yine gördüğünüz üzere artan zamanla miktarını artıracaklar 1 milyar adede kadar. Toplam arzı 1 milyar adet olacak arkadaşlar. Buradan hemen bizim için en önemli olan kısmı satış detaylarına geliyorum. Şimdi arkadaşlar birinci opsiyonumuz seçenek 1 29 Nisan'da olacak. Türkiye saatiyle sabah 3'te. Yani 29'unda saat 3'te biz bunun ön satışına katılabileceğiz. Serbestçe takas edilebilir. Yani herhangi bir kilit sürümü yok. Direkt trade yapabileceğiz aldığımızdan andan itibaren. Satın alma sınırları 1000 dolar. Burası biraz kafa karıştırıcı gelebilir sizlere. Ben bunu Twitter hesaplarından, Telegram hesaplarından birçok yerden denetledim. Adminlerine falan da yazdım arkadaşlar. Bu min max sınır sadece 1000 dolarmış. Yani 1000 dolarlık alabileceğiz tek seferde. Onun dışında 100 dolarlık alayım yokmuş. Yani 100 dolar, 1100 dolarlık alamıyorsunuz. Sadece 1000 dolarlık alabiliyorsunuz. En azından adminlerin bana belirttiği bu şekilde ki zaten onun dışında ekstra bir bilgi de verilmemiş. Satın alma sınırı bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Opsiyon 1 1000 dolar, 2'ler 2000, 3'ler ise 3000 dolarlık alacak. Hepsini tek tek açıklayacağım. Toplam arzın %1'i olacakmış yani burada satılan miktar. Bu da 10 milyon adet oluyor. Yani opsiyon 1'den sadece 10 milyon adet satın alacak. Ki bu da çok çok düşük bir rakam. Umarım alabiliriz. Yine işler yaş.
Jeton başına fiyatı 0.35 ABD doları 35 centten satın alabileceğiz. Seçenek 2'de arkadaşlar 12 aylık bir kilit süremiz var. 2000 dolarlık bir satın alma sınırımız var. Yine %1'lik sadece 10 milyon adet satılacak ve fiyatı 0.3 ABD doları olacak. Bir öncekinden pek bir farkı yok. 5 cent aşağıda. Seçenek 3'te 24 aylık bir kilit süresi var. 3000 dolarlık bir alımımız olacak. 0.7'lik bir miktar dağıtılacakmış. Bu da 7 milyon adet yapıyor. Ki 25 cent. Şimdi burada benim görüşümü isterseniz 12 aylık bir coin'de hani böyle çok yüksek meblağlarda işlem yapmıyorsanız 2000 dolar basılmaz. Ama direkt trade'e 1000 dolar girilir. Ama hani 100 dolarlık 200 dolarlık alınabilseydi ki bütçenize göre bu değişir tabi, atıyorum siz 500 bin dolarla işlem yapıyorsanız 2000 dolar tabi koymaz. 3000 dolar tabi koymaz. Ama 24 ay boyunca kilitli kalacak 3000 dolara ve arada sadece 10 centlik bir fiyat farkı var. Arada bir fark da yok şimdi, sen kalkıp kilitlemenin bir anlamı kalmaz. Aradaki fark en kötü yarı yarıya olması gerekiyor ki sen kalkıp o kadar kilitleyebilirsin ki 24 ay bunun için yine çok fazla. Şurası 6 ay olacaktı aslında normalde. Şurası ise 12 ay olması gerekliydi bence. Yalnız projeyi gerçekleştiren takım bu şekilde bir sistem oluşturmuş ki bence yanlış. Açıkçası şu 2 ve 3'ten alım yapmam, yaparsam da opsiyon birden gerçekleştireceğim alımımı açıkçası 1000 dolar basabilirim. Direkt trade yapılacağı için sıkıntı olmaz. Her türlü kar bırakacaktır. İçeriğini sizlere anlattıkça sizler de zaten anlayacaksınız beni. Şimdi bu arada saatlerden haber vermedik. Opsiyon 1'de 29'unda sabah 3'te dedim. Opsiyon 2'de yine 29'unda bu defa Türkiye saatiyle saat 8'de oluyor. Yani gece 8'de 20'de oluyor yani. Opsiyon 3'te ise 30 Nisan'da sabaha karşı 3'te olacak. Hemen şuradaki bir bilgilendirmeyi de vereyim. Buradaki opsiyonlar 3 Mayıs sabah 3'e kadar satılırsa, yani ondan öncesinde satılırsa hepsi şurada ek olarak bir arz oluşturacaklar. Bu da seçenek 1'den 1,5 milyon adet ekleme yapacaklar. Seçenek 2'ye de yine 1,5 milyon. Seçenek 3'e ise 1.4 milyon adet bir coin eklemesi yapılacak. Bunlar erkenden satılırsa ki satılacağına emin olabilirsin. Bunların eklemesini sistem yapacağını belirtmiş. Yalnız bunlara rağmen yine çok az. Böyleydi 11.5 milyon oluyor. Şurası da yine 11.5 oluyor. Şurası da 8.4 milyon adet oluyor ki bu da gerçekten hala çok az diye belirtebilirim.
Eğer fiyatlandırma bu şekilde olursa, yani 1000, 2000, 3000 dolarlık alım yapılırsa opsiyon 1'den 35 centten 1000 dolarlık sadece 3500 kişi alabilecek. Opsiyon 2'den ise 1500 kişi alabilecek 2000 dolarlık. Opsiyon 3'ten ise 834 kişi alabilecek. Böyle de ufak bir matematikle alabilecek kişileri de sizlere belirtmiş olayım.
Onun dışında yine burada katılamayacak bölgelerimiz var. ABD, Kanada, Çin şeklinde. Buradan kaydınızı oluşturabilirsiniz. Her birinden tek tek 3 seçeneğe birden kayıt oluşturabilirsiniz. Bu arada herhangi bir sıkıntı yok. Sadece katılımlarda dikkatli olun arkadaşlar. Aynı IP adresiyle farklı hesaplardan giriş yapanların hesapları banlanıyormuş ve bütün paranız yanıyor içindeki hesabınızın. O yüzden ona dikkat edin. Burada yine private sale, public sale şeklinde yine bir sınıflandırma oluşturmuşlar. Kimlerin ne kadar alacağını. Burada önceki destekçilerini görüyorsunuz. Onun dışında şurada Binance'ın Smart Chain ağı var. Yani Binance tarafından destekleniyor ki bu da ilerleyen günlerde Binance borsasına gelebileceği anlamına gelir. Burada Casper adlı coin'imizin yine bir destekçisi olduğunu görüyoruz. Buradan bütün destekçilerine bakabilirsiniz. Buradan da takımını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şuradan daha fazla bilgi edin diyerek şuradan SS'den arkadaşlar coin hakkında biraz daha fazla bilgi edebiliriz. Bakalım hangi paralarla alım yapabileceğiz bu coin'imize. Şimdi bu coin'imizde USDT, USDC, Bitcoin ve Ethereum seçenekleriyle alım yapabileceğiz tekrardan. Yani 4 seçenek ile alım yapabiliriz. Burada da kimliğinizi doğrulamanız gerektiğini belirtmiş. Yani kimliğinizi doğrulamanız lazım. Yine bu borsaya üye olmanız lazım. Eğer hala borsaya üye değilseniz aşağıdan vereceğim referans linklerden kullandığım borsalara üye olabilirsiniz. Kanalımda para aktarmaya dair, para çekmeye dair, nasıl ön satışa katılır, sıra sistemi hakkında bütün bilgilerin olduğu bir oynatma listesi var. CoinList eğitim serisi diye, ona da göz atmanızı tavsiye ederim. Şuradan beyaz kağıttan arkadaşlar projenin içeriğini detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ben içeriğini komple okudum. Proje sağlam arkadaşlar, destekçileri güzel güzel yerlere gelebilir. Ancak yine de dediğim gibi opsiyon 2 ve 3'e katılım sağlamam tahminimce. Eğer olur da 100 dolarlık alım yapılabilirse 2 ve 3'ten o zaman katılım sağlarım. Ancak şu an burada belirttiğine göre sadece 2000 ve 3000 dolarlık alım yapabiliyor. Herhangi bir min max seviyesi belirtilmemiş. Tahminimce sadece 2000 ve 3000 dolarlık alım yapabileceğiz. Ben Telegram gruplarından falan da dediğim gibi araştırdım. Aksi yönde bir haber yok. Bu şekilde alım yapılabilecekmiş. Hemen web sayfalarını falan inceleyeceğiz. Onun için ilkin bir CoinMarketCap'i açalım. CoinMarketCap'te Twitter hesaplarına bir göz atalım. Ve şöyle bir web sayfalarına bir gidelim. Dediğim gibi web sayfaları bizler için önemli, aktif olmaları ki zaten bu da yeni bir coin olduğu için. Burada CoinList'ten ön satışını bilgilendirmişler. Girip yorumlardan bakabilirsiniz. Pek çok insan sormuş neden CoinList'te yapıyorsunuz? Maksimum alım miktarı falan çok uçuk falan filan diye belirtmişler. Bu kısımdan onu da kontrol edebilirsiniz. Hemen şuradan web sayfalarına bir göz atacağız. Buradan da arkadaşlar tekrardan şu kısımdaki web sayfalarını da inceleyebilirsiniz. Şurayı da bir açalım. Buradan da yine GitHub borsasında değerlendirmelerine bakabilirsiniz. Ekstradan arkadaşlar hemen CoinList'e geri dönüyorum. Şöyle en aşağılara bir inelim. Şuradan takım hakkında daha fazla bilgi edin bir diyelim.
Ardından burada bizi takım sayfasına attılar. Şurayı bir Türkçe yapalım. Şöyle takım hakkında daha fazla detaylı bir şekilde buradan bilgi alabilirsiniz. Takımları sağlam arkadaşlar. Ben biraz içeriklerine baktım. Hemen şurada da desteklenen blok zincirlerini görebiliyorsunuz. Ki Binance'ın Smart Chain ağı, Casper'ın Labs'i, Ethereum, Polkadot gibi pek çok ağda destekleniyorlar. Burada da ortaklarını görebiliyorsunuz. Sağlam, bayağı bir ortakları bulunan bir coin arkadaşlar. Dediğim gibi ileride Binance'da listelenme ihtimali <clears throat> olan sağlam bir proje açıkçası. Hemen şuradan bir Telegram gruplarına da bakalım. Şuradan chat kısmından Telegram kısımlarına da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Coin hakkında detaylı bir şekilde bilgi alabilmek adına önemli bir nokta. Buradan insanların görüşlerini falan öğrenebilirsiniz. Ekstradan görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bizi Twitter ve Telegram'dan takip etmiyorsanız oralardan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Detaylı bir şekilde buralardan sürekli sizlere anlık olarak bildirimler yapıyorum. Hepsinin açıklama kısmında linkleri bulunacak arkadaşlar. Hemen şuradan Telegram kısımlarına ve Twitter hesaplarına da bir baktıktan sonra buraları kapatıyorum. Hemen şuradan EcoDrops kısmından da bir göz atalım. Toplam arzının 1 milyar adet olduğu belirtilmiş. 27 milyon satış hedefleri oldu. Yalnız bu fiyat değiştirildi şu an. Yine dediğim gibi 35 USDC. Burada yine satış detayları, token ekonomisi şeklinde diğer paralellere de bakabilirsiniz. Hemen şuradan sayfamızı Türkçe yapalım. Buradan da ekstra yine aynı sisteme göz atabiliyorsunuz EcoDrop sitesinden. Şimdilik daha da fazla ekleyeceğim bir şey yok bu coin'de. Coin'in satış kısmı hemen şu şekilde olacak. Şurayı tekrardan gelelim. USDT, USDC, Bitcoin, Ethereum pariteleriyle alım yapabileceğiz. 10'ar milyon adet olacak. Satış miktarı çok az. İnsanlar zaten bundan bayağı bir dertlenmişler Twitter ve Telegram hesaplarından bu kadar az mı olur vesaire diye. Ki bunun daha önceden private sale'inde, yani özel satışında fiyat 0.01 dolarmış. Yani 1 centmiş. Şu an public sale'de 35 katına çıkarmışlar fiyatını. Sanırsam bu da projenin arkadaşlar bu ön satışlarda ne kadar çok ilgi gördüğü için böyle bir fiyat politikası oluşturmuşlar diye düşünüyorum. Düşünün yani private sale'de 1 centten satılan coin public sale'de, yani halka satışta 35 katı fiyatına satılıyor. Private sale'e kıyasla. Buradan da onlara selam olsun. Bu konuda zaten Twitter'dan göz atarsanız görürsünüz. Twitter, Telegram hesaplarından baya bir muhabbeti dönüyor açıkçası. Bu şekilde daha fazla ekleyeceğim şey yok. Dediğim gibi buradan 3 opsiyonu da kaydınızı yapın.
Deneriz. Opsiyon 1, 2, 3'te 1000, 2000, 3000 şeklinde belirtmişler ama 100 dolarlık alıma izin verilirse ben opsiyon 2'den 100 dolarlık alırım. 100-200 dolarlık. 12 ay boyunca kilitli bırakabilirim ama 24 ay ben açıkçası kilitli bırakmam. Sizler de artık inisiyatifinizde kalmış. Dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtip videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Coin hakkındaki görüşlerinizi lütfen yoruma yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.